Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin genç ve başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in bugün doğum günüdür. Biz de başarılı oyuncumuzu doğum gününü kutlu olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.